Hanımefendiler, beyefendiler, lezzet ve rekabetin adresi Zuhal Topal'la Yemekteyiz de haftanın üçüncü günü başlıyor. Bugün genç yaşına rağmen torun sahibi olan aslen Çorumlu yarışmacımız Nazmiye ile beraberiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Hoş bulduk Gürbüz.
Nazmiyeciğim, bu güzel kız kim?
Efendim. Torunum.
Adı ne?
Ada.
Adacığım hoş geldin.
Hoş bulduk Gürbüz amca.
Babaannesin değil mi?
Evet, babaanneyim.
Beyefendi eşin galiba.
Eşim.
Evet, merhabalar. İsmim Hasan.
Kaç yıllık evlisiniz?
yirmi sekiz.
yirmi sekiz, evet.
Maşallah.
Evet, yirmi sekiz yıl.
Maalesef.
yirmi sekiz koca yıl.
yirmi sekiz yıldır hep böyleydik. Hala böyle.
Yalnız maalesef dedi.
<laughs>
Maalesef bir de o şakasına demiştir Gürbüz.
Genelde hep öyle söylüyorum.
Hasancığım neden maalesef diyorsun ya?
Ya biraz e, çekilmesi zordur.
Aa!
Dominant olduğu için.
Deme öyle, deme öyle. Bugünün yarını da var Hasan Bey.
Nazmiyeciğim eşin neler söylüyor böyle?
Vallahi bilmiyorum, sizi gördü böyle oldu Gürbüz Bey.
Biz açık sözlüyüz. Bizde şey yok yani.
yirmi sekiz yıllık eşinin doğum gününü hatırlıyorsundur herhalde.
on on bin dokuz yüz yetmiş sekiz.
Doğru mu?
Yanlış.
on on bin dokuz yüz yetmiş sekiz.
Dokuz, dokuz.
dokuz pardon.
Bir sene geçti, yaşlaştırdı beni.
Pardon, pardon. Ben yetmiş sekizde olduğum için onu da öyle kabul ediyorum.
Nazmiyeciğim, hadi seni biraz tanıyalım.
Şimdi şöyle, ismim Nazmiye Yuva. Aslen Çorumluyum ama İstanbul'da yaşıyorum. Ee, üç evladım var, üç erkek evladım var. yirmi sekiz yaşında, yirmi dört yaşında ve on beş yaşında. yirmi sekiz yaşında olan oğlum evli. İki tane torunum var, kız torunum. Allah üç evlattan sonra iki tane kız çocuk nasip etti bana.
İki tane de gelinimiz var.
Ee, bu e, bizim göz bebeğimiz. Bize çok düşkün. Ee, artı ortanca oğlumun nişanlısı var.
Ne güzel. Peki ne iş yapıyorsun?
Ee, ben normalde fabrikalarda etiketleme, paketleme bölümlerinde çalışıyorum.
Hala devam ediyor musun?
Şu anda boşum.
Peki ya sen Hasancığım?
Ben tersanede çalışıyorum.
Hala devam değil mi?
Evet, evet devam ediyorum tersanede. Daha önce taksicilik falan yaptım işte.
Nazmiye nasıl biri? Çok mu dediğim dedik.
Aynen öyle. Yani hayatta geri dönüş yok. Fites yok yani. Geri fites kalmamış.
Sabit fikirli.
Ben yarışmacı, diğer yarışmacı arkadaşlara sabırlar diliyorum ya. <laughs> Yani bu kadar.
<laughs> Korksunlar benden.
<laughs> Aynen.
Korksun.
Ve açık sözlüdür. Yani kesinlikle şey yoktur yani.
Gürbüz, hepiniz korkun benden. O nasıl korkmuşum onu, masadakiler de korksun.
<laughs>
Evde kimin sözü geçiyor?
Ee, yani ikimizin de sayılır ama biraz ona fazla. Onunki biraz daha fazla olur.
Nazmiye güzel yemek yapıyor mu?
Harika. Yani yemeklerin üstüne yoktur. Dış, dış.
Şöyle Gürbüz, ee, eşim evlendiğimizde çok zayıf, aşırı zayıftı.
Evet.
Şu andaki hali bu zayıflamış hali.
Adacık babaanneye çok düşkün galiba.
Ee, aynı şekilde çocuklarım da öyle.
Ee,
Hepsi böyleler. Yemek yapmayı çok seviyorum.
Evet.
Yedirmeyi de çok seviyorum.
yemekte epey iddialısın. Yalnız Pınar'la yemek konusunda çok atışıyorsunuz.
Ay Pınar Hanım hiç bana söylemeyin, o yemekten de anlamıyor, yorumdan da anlamıyor. Yani o süsü püsü için gelmiş estetik güzeli.
Ha, güzellik abidesi. Yemekten anlamıyor.
Sence yüz elli tane estetiği var mıdır gerçekten?
Yok ya, yalan söylüyor bence.
iki yüz küsür falan demişler.
Ben palavra atıyor bence, yok. E, boş boş konuşuyor. Kimin yüz elli estetiği olmuş Gürbüz, gözünü seveyim ya. Yok, yalan söylüyor bence.
Nazmiyeciğim, bugüne iyi hazırlandın mı?
Çok süperim.
İddialı mısın?
İddialıyım.
O zaman hadi bana menünü say lütfen.
Şimdi başlangıç olarak nohutlu fasulyeli buğday çorbam var. Ee, ara sıcak olarak patates paçam var. Ee, yanında sac üstünde katmerim var.
Vay, sac üstünde katmer ha?
Ana yemeğimde e, patlıcan, köz patlıcanlı beşamel soslu köfte, güveçte küf, köftem var. Yanında mercimekli bulgur pilavım var ve büzgü baklavam var.
Salata var mı?
Salatam meze var. Salata yapmayacağım çünkü herkes salata yapıyor. Ayva havuç mezem var.
Büzgü baklavan el açması değil mi?
Yok. Hazırdan kullanacağım.
Ya sen on iki yaşından beri baklava yapıyorum demiştin.
Ama şöyle, bugün benim el açmam var. Yemeklerim çok uğraştırıcı. O yüzden el açması baklavaya girmeyeceğim.
Yalnız çok üstüne gelecekler. Niye el açması değil diyecekler.
Ben de onu söyledim. O da dedi ki zaman kısıtlı olduğu için yetiştirememe şansım olabilir.
Maalesef. Yani zamanımız bol olsa inan elimde açardım.
Aynen.
Peki baklava neli olacak?
Cevizli olacak.
Adayı artık dedesine emanet et istersen. Artık markete gidelim mi?
Olur. Hadi markete gidelim. Hadi gidiyoruz. Dede seni markete götürecek.
Gel hadi.
Koş Nazmiye, koş!
Koştum.
Menüsü birbirinden hiç yani farklı, farklı tatlar. Bu yüzden e, menüsünü e, çok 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 değişik bir menü, çok farklı bir menü ama e, en ince ayrıntısını bildiğim için çok hafif bir menü diye düşünüyorum.
Menüsü genel olarak e, çok şey basit. Menüsü basit bu arada. E, çok aşamalı yemekleri yok. Çok basit yemekler seçmiş açıkçası. E, mezesidir, pilavıdır, bulgurudur. Gerçekten onlar sürekli artık yapılan şeylerdir. Bunları birkaç dakika, yani on dakikasını alabilir aslında meze dediğimiz gibi.
Menüsünü hiç beğenmedim. Kendisini yıllardır yemek yaptığı bir Nazmiye Hanım gibi görmüyorum şu anda. Dün yemeğe başlamış bir Nazmiye Hanım gibi görüyorum.
Menüsü biraz yöresel bir menü olmuş. Yani o buğdaylı, arpalı, fasulyeli çorba. Ee, onu ben daha önce pek fasulyeli olduğundan ötürü pek yemedim yani. Menüsü güzel, birbirine uyumlu gibi.
Markete hızlı bir giriş yaptık. Ne alıyorsun Nazmiyeciğim?
Bunlar armut. Ayva lazım bana.
Ayvanın mevsimi değil ki. Ayvayı nerede kullanacaksın?
Salatam var benim.
O armut sandığın ayvaymış, gördün mü? Havucumuzu da aldık. Hadi devam et bakalım. Dün kadere dokuzlar yediler havada uçuştu. Ne düşünüyorsun?
Evet ama hak etti. Kız aldı.
Peki yediği az bulmasına ne diyorsun?
Ona bakma sen. Burası tamam galiba. Sebze reyonu. Ee, hemen sütü.
Nasıl ya? Salatan neydi?
Ayva havuç salatam.
Meze benim, salatam yok.
Sebzelerin bu kadar olduğundan emin misin?
Patates, soğan.
Patates soğanını da alan yarışmacımız hemen yağlara el atıyor.
Bir tane yağ aldım. Tamam, salça.
Salçalar hemen arkanda. Sence menün iddialı mı?
İddialı. Akşam yiyecekler. Karınları doyacak.
Salçaların ardından unumuzu da aldık. Şimdi ne alacaksın?
Fasulye, nohut, şey bunların haşlanmış haş.
Şaka ediyorsun herhalde.
Şaka yapmıyorum, hadi dakika.
Sen ciddi misin?
Evet evet.
Fasulyeyle nohudu nerede kullanacaksın?
Benim e, çorbam var ama çok az kullanacağım ben. E, çünkü şey benim buğday e, ön planda, buğdayı kendim haşlayacağım.
E bir zahmet. Buğdayı al o zaman buradan.
Hemen buğdayı alayım.
Buğdayını ve şekerini alan yarışmacımız diğer eksiklerini de arabasına atıp hızla kasap reyonuna geçiş yaparak et sipariş ediyor.
E, Hakan Bey kolay gelsin.
Hoş geldiniz.
Dana döş, e, köftelik iki çekim olacak. İki kere çekerseniz sekiz yüz gram olsa yeter benim.
Ne kadar olacak?
Nazmiyeciğim ne istedin tam duyamadım.
Dana döş istiyorum.
Kıyma değil mi?
Evet, kıyma.
O zaman hadi devam edelim. Baharatların ardından yumurtalarını alıyor hemen yarışmacımız. Tavuk eti alacak mısın?
Yok, tavuklu işim yok benim.
Peki krema falan?
Hayır, istemiyorum.
Listende tereyağı var mı peki?
Tereyağı alacağım, yoğurt alacağım.
Tereyağı ve yoğurt ileride. Koş hadi koş.
Koştum, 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 koştum.
Bak yoğurtlar şurada.
Yoğurt aldım. Tereyağı.
Tereyağının ardından ayranını da alıyor hemen yarışmacımız.
Bir ara gelsin gerçekten ona yemek, yemek dersi vereyim. Yani e, benim çorbamdan e, yorum yaptı. Çorbayı hiç hayatında belki içmemiştir. Yani bu, bu onun için bir ilk olmuştur. Çorbaya da yanlış yorumlar yaptı. Yani karşısında ne var? Baş, bambaşka yorumlar yaptı. Çorbanın içine ben bir gram dahi yağ koymamıştım. Yağdan bahsetti.
Kader Hanım bence bugünden sonra puanlarını koruyup ondan e, baz alarak bize vereceği puanlar da düşük olacaktır. Ben e, buna inanıyorum. Biz ne kadar hakkaniyetliysek karşımızdaki Kader Hanım da bize o kadar hakkaniyetsiz davranacaktır. Ben böyle hissettim ama benim vicdanım rahat. Ben hakkaniyetli bir puan verdiğimi düşünüyorum kendisine.
Kader şimdiden birinciliğini ilan eder mi dersin?
Ee, hayır, ben varım daha, beni görmediler. Önce beni bir görsünler. Ondan sonra Kader birinciliğini ilan eder önce bende.
Mert'i iddialı görüyor musun?
Mert Bey bence fos. Hiç anca konuşuyor. Başka da bir şeye yaradığı yok.
Cevizleri de aldık. Sırada ne var?
Hakan, ekmek alalım.
Hadi alalım. Ne istiyorsan Emre'ye söyle.
Ee, bir tane tam buğday ekmeği alsam yeterlidir bana.
Emre ekmeği kasaya getirir. Gel hemen Hakan Usta'dan etini alalım.
Hakan Bey, benim kıymam hazır mı? Çok teşekkür ettim. Elinize emeğinize sağlık. Galeta unu almayı unuttum.
Eyvahlar olsun!
Koş hadi koş. Galeta unu bak şurada.
Oy Allah'ım sana şükürler olsun. Bitti, hadi gidelim.
Siyez unu aldın mı?
Siyazunu ne yapayım ben ya?
Kız lazım olur.
Siyazunu lazım değil bana, normal un aldık ya.
Hakumaki sushi pirinci ister misin?
Ay Allah aşkına gürbüz ya. İşin yok senin, yemin ediyorum.
<laughs> Ya şaka ediyorum. Koş hadi koş. Ürünlerini kasadan geçiren yarışmacımız ödemesini yaparak alışverişini tamamlıyor.
Ne kadar?
iki bin yüz yetmiş üç lira.
Buyurun.